bin dokuz yüz on beşte İstanbul'da doğan sanatçı, Ankara Gazi'sinden bin dokuz yüz otuz altıda mezun olmuştur. Oktay Rifat ve Orhan Veli okul arkadaşlarıdır. bin dokuz yüz otuz sekizde sosyoloji öğrenimi için Belçika'ya gitmiş, iki yıl sonra İkinci Dünya Savaşı çıkınca zorunlu olarak yurda dönmüştür. bin dokuz yüz kırk ikiden başlayarak Ankara'da Milli Eğitim Bakanlığı Yayın Müdürlüğü'nde danışmanlık, Ankara Kitaplığı'nda memurluk, gazetecilik yapmıştır. İstanbul, İstanbul'a yerleştiğinde çok çeşitli gazete ve dergilerde yazılar yayımlamıştır. İstanbul Belediye Konservatuarı Tiyatro Bölümü Fonetik Diksiyon Öğretmenliğinden bin dokuz yüz yetmiş yedide emekli olmuştur. iki bin iki yılında ölmüştür.
Tanıdığım bir ağaç var. Etlik bağlarına yakın. Saadet'in adını bile duymamış, Tanrı'nın işine bakın. Geceyi gündüzü biliyor. Dört mevsimi, rüzgarı, karı. Ay ışığına bayılıyor ama kötülemiyor karanlığı. Ona bir kitap vereceğim. Rahatını kaçırmak için. Bir öğrene görsün aşkı, ağacı o vakit seyredin.
Yaşamak güzel şey doğrusu. Üstelik hava da güzelse, hele gücün kuvvetin yerindeyse, elin ekmek tutmuşsa bir de, hele tertemizse gönlün, hele kar gibiyse alnın, yani kendinden korkmuyorsan, kimseden korkmuyorsan dünyada, dostuna güveniyorsan, iyi günler bekliyorsan hele, iyi günlere inanıyorsan, üstelik hava da güzelse, yaşamak güzel şey, çok güzel şey doğrusu.